Sports Digitale ekranlarına hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konumuz var. Gedson hoş geldin.
Obrigado.
Gedson Beşiktaşlar için çok önemli bir oyuncu. Hem de performansıyla e, şu an en iyi konumda olan futbolculardan biri. E, röportaj isteğimizi kırmadığı için hem kendisine teşekkür ederim hem hocaya, Şenol Hoca'ya teşekkür ederiz. Bugün Gedson'un e, zaten saha dışında e, nasıl biri olduğunu çok fazla insan bilmiyor. Saha içinde tüm e, Türkiye biliyor. Önce saha dışıyla başlayalım. Nasıl bir çocukluk geçirdi? E, bir adada doğdu. O çocukluğuyla aklında kalan fotoğraflar neler?
Boa tarde, obrigado pelo convite.
Ben de davetiniz için çok teşekkür ederim.
Um, eu nasci numa pequena ilha em, São, em África, em São Tomé.
Burada olmak mutluluk verici. Küçük bir adada doğdum dediğiniz gibi Afrika'da.
Não tenho imensas recordações como eu gostava de ter sobre quando eu era criança e o tempo que eu passei lá.
Ve o dönemler tabii ki orada çok uzun süre yaşama fırsatı bulmadım. Tatilden, tatillerde gidebiliyorum.
Recordo-me de vários momentos, principalmente uh, do ano passado quando fui lá de férias.
Ama sevdiğim bir yer, e, mutlu olduğum bir yer.
Um, é verdade, uh, fiz uma escolha certa em ter vindo para o Beşiktaş.
Beşiktaş'la ilgili de verdiğim en doğru kararlardan biri oldu.
Estou muito contente pela, pela decisão que eu tomei.
Çok mutluyum buraya geldiğim için.
Uh, fruto disso veio o que sucedeu logo a seguir.
İyi de geçti geçen sezon. Çok da iyi bir performans gösterdim. Bu anlamda mutluyum.
Sim, é verdade que, a gente, que pouca gente sabe pouco da minha vida uh, fora do campo, porque sou uma pessoa um bocado reservada.
Dediğiniz gibi saha dışındaki Gedson'u çok fazla insan bilmiyor. Konu hakkında çok fazla konuşmuyorum. Biraz daha konuşmaya gayret edebilirim.
Vou tentar falar um bocado de mim.
E, saha dışındaki Gedson'u çok tanımak istiyor e, Beşiktaşlılar. E, nasıl bir aile ailede dünyaya geldi? Kaç kişi ailesi, annesi, babası, kardeşleri var mı? Ekonomik durumları nasıldı? Çünkü hep futbolcular için denir ki e, zengin aileden futbolcu çıkmaz. Ailesinin ekonomik durumu nasıldı? Çünkü küçük bir adada dünyada dünyaya geldi.
Uh, eu, por acaso, não, nunca tinha ouvido não falar disso.
Yani bu dediğiniz e, bu zengin aileden e, zengin aileden futbolcu çocuk çıkmaz ya da işte genelde fakir aileden çıkar e, anlamındaki cümleyi ben çok duymadım.
De, normalmente quem nasce rico não, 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 não torna um jogador.
Çok da katılmıyorum ona.
Um, mas posso dizer que ser jogador ou tornar-se jogador depende muito daquilo que, que a gente quer e da, da vontade que a gente tem para ser, porque não é uma coisa que seja assim tão fácil.
Tabii ki futbolcu olmak kolay değil. Zor şartlar var futbolcu olmak için. Ama bu hayata bakışınızla ve davranış şeklinizle alakalı. Tabii ki yetenek de işin içinde var ama bu yolu seçme ve e, o yola baş koymayla alakalı bir şey alakalı bir şey bence.
Um, então creio que seja mais pela, pela atitude e pela forma que nós encaramos a vida do que, do que se é por termos vindo de família com mais ou com menos bens.
O yüzden ailenin maddi durumunun çok etkili olacağını düşünmüyorum. Şimdi tabii benim ailem de Afrika'dan geldi Portekiz'e ve en başta tabii ki zorluklar yaşadılar. Çoğu Afrika'dan göçen gibi.
Um, em, sobre mim, eu posso dizer que
Ama biz ailem, annem babam sürekli bir şekilde çalışıp bize bizim geçimimizi sağladılar.
como noventa por cento das pessoas que vêm da África passam por, por dificuldades no, no início.
Tabii ki zorluklar yaşadık. Tabii ki hayatın bazı zaman karmaşıklaştı ama
Uh, sei que sempre tive uma vida um bocado complicada, uh, mas nada que, que meus pais não conseguissem superar.
ailemin sürekli bu anlamda bana destek olması ve e, geçimimizi sağlaması benim futbolcu olmamda büyük bir önem e, arz ediyor.
Eles sempre lutaram e sempre trabalharam para dar o, as melhores condições possíveis. Um, graças a Deus, hoje em diante, hoje em dia, a gente está, a gente está estável e a gente está Com, com a forma que a gente vive.
Tanrı şükürler olsun şimdi iyiyiz. Maddi durumumuz iyi, e, hayatımız iyi.
Um, eu e as minhas duas, as minhas duas irmãs que, que nós somos.
İki kız kardeşim ve ben üç kardeşiz.
Futbol to- topuyla ilk tanıştığı anı hatırlıyor mu? Kaç yaşındaydı? Kaç yaşında futbol oynamaya başladı?
Ah, eu comecei a jogar futebol, era ainda bastante pequeno.
Tabii çok küçük yaşlarda futbol oynamaya başladım.
Não num, num clube de futebol, mas jogava na rua com os meus amigos.
Ama ilk en erken an ne, ne zaman derseniz tabii ki net bir şey söyleyemem tarih ama çok küçükken okul bahçesinde arkadaşlarımla oynadığımı net hatırlıyorum.
Um, por isso, a primeira vez que eu conheci o futebol, de verdade, creio que tenha sido na escola. Além de, dos momentos em que eu passava na, na rua jogar bola com os meus amigos, um, creio que tenha sido no, provavelmente na escola.
Portekiz'den sonra bir İngiltere macerası var Tottenham'la birlikte. O Tottenham sürecini nasıl anlatır? Aslında çok da istediği gibi geçmedi. Galatasaray ve Beşiktaş kariyer performanslarına baktığımız zaman Galatasaray ve Beşiktaş'taki sergilediği performansı İngiltere'de sergilemiş olsaydı çok çok farklı bir hikaye karşımıza çıkabilirdi aslında.
Eu não penso muito nisso. Eu acho que hum, tudo acontece por um motivo.
Hayatta her şey bir sebep için oluyor. Yani bir olan her şeyin bir sebebi var.
Hum, uh, eu acho que na altura que eu estive no Tottenham, não estive fisicamente e mentalmente tão bem hum, como estou neste momento, como estive.
Hiçbir şey tesadüf değil bence. Tabii ki o dönem daha gençtim. Gittiğim zaman şu anki halimden daha farklı bir haldeydim. Fiziksel ve mental olarak.
Eu acho que o meu período lá poderia ter sido melhor, um, mas tudo faz parte do crescimento.
Ve orada dediğiniz gibi çok e, forma şansı da bulamadım. Çok başarılı olamadım.
Um, acho que foi uma aprendizagem muito importante para mim o período que eu passei lá.
Ama her şey sürecin bir parçası.
E posso dizer que tudo o que veio acontecendo até agora faz, tem feito parte do processo.
Yani her şey bu yolculuk içerisinde e, ders çıkaracağımız e, birer anı ve olay aslında.
Um, não estar a ver a diferença entre quando um jogador ou quando uma pessoa, neste caso eu, estive ou estou mais bem preparado que quando não estive lá.
En kötü şey geçmişe bakıp e, bundan hayıflanmak. Ama doğru olan bu geçmişteki yolculuklarımıza, geçmişte yaptıklarımıza bakıp gelişimimiz için, e, devam eden süreç için dersler çıkarıp daha da gelişmek, daha da iyi olmak.
Um, a diferença é muita, então não... A melhor coisa que se faz é olhar para trás no, é ver que ver o processo e ver a evolução que tem vindo a acontecer e abraçar o caminho que foi o que, o que Deus uh, guiou para mim.
Ben de Tanrı'ya şükür ediyorum bu tüm olan süreçlerde bana kattıkları için.
Jose Mourinho'yu nasıl hatırlıyor o zaman?
Eu lembro-me muito bem dele, um, e há coisas e como eu, como eu disse, um, foi uma aprendizagem muito importante para mim na vida, porque um, ele fez-me ver o futebol um, de outra forma.
Çok iyi hatırlıyorum kendisini. Bana futbolu başka bir şekilde gösterdi. Futbolun başka yönleri olduğunu gösterdi. Minnettarım ben Jose Mourinho'ya. Çünkü bana çok şey öğretti. Öğrettikleri için de hala onu hatırlarım çok iyi bir şekilde.
Um, ele ensinou-me e ajudou-me em muitas coisas, então um, quando me lembro dele, fico grato pelos momentos que eu vivi na, naquele período e nos momentos de aprendizagem que, que eu tive com ele.
Yavaş yavaş artık Türkiye kariyerine doğru geliyoruz. Galatasaray'da çok kısa süre içerisinde öyle bir performans sergiledi ki e, tüm Türkiye onu konuştu. Her takım onu transfer etmek istedi. O kısa Galatasaray serüveni nasıl geçti? Oradaki dostluklar veya teknik direktörle Fatih Hoca ile ilişkisi nasıldı?
Posso dizer Que uh, foi, como, como eu digo, uh, muito importante para mim.
Çok önemliydi o süreç. Galatasaray'da oynadığım zaman, süreç. Özgüven kazandım. Ee, o dönem Galatasaray'a geldiğim dönem kariyerim çok iyi gitmiyordu.
Um, foi um, foi um sítio onde eu recuperei a minha confiança, recuperei a minha alegria para, para voltar a jogar futebol.
Çok kötü diyemem ama çok da iyi bir yerde değildi.
Um, estava num período muito, não digo muito mau, mas estava num período menos bom.
Ama Galatasaray'a geldiğimde beni orada kabullendiler. Ee, bana kucak açtılar.
Um, Fatih Terim também foi um treinador muito importante para mim, porque deu uma alegria e deu uma confiança que eu precisava para voltar a jogar.
Ee, Fatih Terim bana özgüven verdi. Ee, sevgisini gösterdi. Kulüp de bana sevgisini gösterdi.
Um, então é um clube que eu tenho um grande carinho e é um clube que vai estar sempre presente comigo no meu coração, porque é um clube para mim muito especial.
Oradaki herkese teşekkür ediyorum. Galatasaray her zaman tabii ki benim için e, güzel bir yerde olacak.
Gedson'un benim mesleki kariyerimde çok büyük bir önemi var. iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde saatler yirmi üç otuz, yirmi üç kırk beş eski çalıştığım kurumda Gedson Fernandes Beşiktaş'ta haberi yaptım. Kimse inanmıyor çünkü hiç adı Beşiktaş'la geçmedi. Neredeyse yakın dönemde tek satır haber yok. Bir anda Gedson Fernandes Beşiktaş'ta, inanmayanlar var. Galatasaraylılar inanmıyor, Beşiktaşlılar inanmıyor. Ancak o gece resmi olarak artık Beşiktaşlı oldu. O günden sonra neler değişti Gedson'un hayatında?
Então, primeira
Tabii bir de teşekkür etmem gerekiyor o yüzden. Meslek hayatımda önemli bir yere sahip olduğu için.
<laughs> Isso foi um período um bocado, digo, um, um período de loucos.
aslında çılgın bir dönemdi o dönem.
Uh, loucos.
Bir karar vermem gerekiyordu.
Uh, não, eu não sabia o que iria acontecer, não, não sabia que passo que iria tomar.
Biraz karışık bir dönemdi. Tabii Türkiye'de sorsanız o dönem için herkes benim Galatasaray'a gideceğimi söylerdi.
Uh, porque naquela altura eu estava à espera, como toda a gente dava como certo a minha ida para o, para o Galo.
Ama ben Beşiktaş'ı tercih ettim. E, hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Dediğim gibi her şeyin bir sebebi var. Ve ben de e, hayatımda aldığım en doğru kararlardan, çok bazı kararlardan biri olduğunu söyleyebilirim Beşiktaş'a gelmenin.
Uh, mas as coisas acontecem, um, tudo, tudo acontece por algum motivo e não me arrependo nada da escolha que eu, que eu tomei, porque foi, para mim foi das melhores decisões da minha vida e é uma decisão a qual eu não me arrependo, porque eu estou muito contente e estou muito feliz onde eu estou neste momento.
Çünkü bir gram pişmanlık yaşamıyorum burayı seçtiğim için. Her şey çok iyi gidiyor. Dediğim gibi o dönem o kararı almam e, bence hayatımdaki çok güzel şeylere e, kapı açtı.
Gedson'un iki üç metre uzağında duruyorum. Yani Beşiktaş'la ilgili konuşurken, tercih etme sebebini anlatırken ne kadar mutlu, ne kadar huzurlu olduğunu çok yakın mesafeden anlayabiliyorum. Herhalde Beşiktaşlılar da bu durumun karşılığını ona sevgi olarak gösterebiliyorlar. Çok net bir şekilde. Stadyumda, sosyal medyada, gördüklerinde, marşlarda, tezahüratlarda bunu anlayabiliyor bu sevgiyi herhalde.
É normal a gente estar feliz.
Kendimi burada evimde hissediyorum.
Eu sinto-me em casa, sinto-me confortável.
Çok rahat hissediyorum.
As pessoas sempre me acolheram bem desde o primeiro dia, sempre me trataram com muito amor e carinho.
Sadece o bile değil. Yani genel olarak buranın bana kattıkları beni mutlu ediyor.
Então eu tento sempre retribuir da, da, da melhor forma, não, não só em campo como fora do campo.
Beşiktaş taraftarının da taraftarımızın da her an Beşiktaş ailesinin yanımda olduğunu hissetmek benim için çok önemli.
Um, sinto que isto é uma família, então o mais importante é estarmos sempre unidos.
Sadece iyi zamanlarda değil, sadece kazandığımızda değil, kaybettiğimizde de, kötü zamanlar geçerken de birlik hissiyatı, beraber olma hissiyatı çok önemli.
Para mim, como jogador, se os adeptos não estiverem contentes com, comigo e com a equipa, não é algo que seja positivo, porque nos momentos Maus, a gente precisa sempre do apoio deles.
Dediğim gibi Beşiktaş ailesinin parçası olmaktan, onları sevmekten, onların bana bu sevgi göstermesinden dolayı çok müteşekkirim.
Então é como eu digo, eu estou muito contente, estou muito feliz um, com a família que é o Beşiktaş. Então, para mim, neste momento é, é uma grande valia o que importa.
Beşiktaş'tan sonra hedeflediği, oynamak istediği lig hangisi?
Eu não penso, não penso onde é que eu quero jogar, onde é que eu vou jogar.
Yani bunu hiç düşünmüyorum şu an. Zaten halihazırda çok büyük bir takımda oynuyorum. Çok büyük bir kulübün parçasıyım.
Um, eu estou numa grande equipa neste momento, estou uh, confortável, estou bem aqui.
Burada iyiyim, mutluyum. Geleceği planlayan, bu şekilde planlayan bir oyuncu değilim. Anda en iyisini yapmaya çalışan bir oyuncuyum.
Então não, não há muito que pensar no depois e no futuro, porque se eu puder fazer uma grande carreira aqui, não há porque estar a pensar onde ir a seguir.
Ve e, gelecek günü düşünmektense bugün en iyisini vermek benim için en önemlisi.
Bu transfer döneminde kendisine bir teklif geldi mi?
Você tem uma proposta?
Lazio ismi geçiyor.
Janela, todo mundo falou sobre Lazio.
É um bocado complicado de falar sobre isso, porque não, não é algo que seja eu a pessoa que possa falar sobre isso.
Burada mutlu olduğumu söylüyorum. Buraya odaklandım ben. Her idman, her maç, yaptığım her şey sadece buraya odaklanmayla alakalı.
O meu foco é nos treinos, o meu foco é nos jogos, o meu foco é no dia a dia. Um, tenho pessoas que, que gerem a minha carreira e sei que eles irão tomar a melhor decisão, porque neste momento eu estou feliz aqui.
O konuları şu an konuşmak ya da onlarla ilgili yorum yapmak gerçekten manasız olur. Çünkü mutlu olduğum yerdeyim. Mutlu olduğum yerde idman yapıyorum.
Um, então não, não tenho que estar a olhar para transferências, eu tenho que olhar para o meu trabalho e tenho que olhar para aquilo que eu tenho que fazer para, para ser feliz aqui no clube.
Maçlar başlayacak. Benim şu an tek odak noktam, tek odağım Beşiktaş.
Bu sezon Valerien Ismael ile başladı Beşiktaş. Ardından bir teknik direktör değişikliği, Şenol Hoca geldi. Şenol Hoca geldikten sonra takımın oynadığı futbol, özellikle kendisinin performansı da olumlu anlamda değişti. Taraftar kendi arasında konuşuyor, futbol yorumcuları kendi arasında konuşuyor. Soru şuydu, herkesin konuştuğu. Şenol Hoca birazcık daha erken gelmiş olsaydı Beşiktaş şampiyon olabilir miydi?
A gente não pode desvalorizar o trabalho feito pelo, pelo nosso antigo treinador.
Tabii Valerien Ismael geçen sene elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı.
Nós temos que, que ver que ele, enquanto ele esteve aqui, ele, ele, ele sempre defendeu os interesses do clube, sempre um, quis ajudar a equipa, sempre um, quis dar o seu melhor.
Kulübe çok değer katmaya çalıştı. Çok çalıştı. Normal anlamda da çok çalıştı ve bir şekilde futbolun doğası gereği olan bazı durumlar yüzünden başarılı olamadı. Çok doğaldı bu. İyi bir e, grafik sergileyemedi.
Um, foi um período menos bom, uh, como acontece no futebol.
E, bu da dediğim gibi onun kötü bir hoca olduğunu asla göstermez.
Um, poderia ter acontecido como poderia ter acontecido com qualquer outro treinador.
Elinden geleni yaptı ama futbolda bunlar oluyor.
Então não podemos ver como do lado de se tivesse sido o treinador as coisas poderiam ter sido diferentes, porque futebol é assim, futebol são momentos e hum, o que eu posso dizer é que com a chegada do com a chegada de Şenol as coisas ficaram um bocado diferentes, porque ele já é um treinador que conhece a liga, hum, então uh, ele conseguiu unir ainda mais a equipa, conseguiu nos dar ainda mais força e todos estamos gratos e felizes pelo trabalho realizado na época passada.
Ama futbol içinde zaten eğer öyle olsaydı böyle olsaydı diye bence soruların yer almaması gerekiyor. Çünkü futbol an oyunu. O, o dönem iyisinizdir ve devam eder ya da iyi değilsinizdir. E, o anlamda bu soru çok e, doğru bir soru olmayabilir bence. Şenol hocamız müthiş bir teknik direktör. Ligi çok iyi biliyor. İnanılmaz bir tecrübesi var. Zaten ligi de iyi bildiği için ve iyi de tecrübeli bir hoca olduğu için geldikten sonra rakamlara da yansıyan, yansıyan takımın iyiye gidişatı var.
Um, agora para esta época a gente terá que trabalhar, um, porque não, não basta olhar para aquilo que ficou no ano passado, porque o que ficou no ano passado já passou e agora é um, uma página nova.
Birlikte oynamayı daha çok öğrendik ve şimdiki odağımız da geçen sezonki o sezon sonuna doğru olan ivmeyi devam ettirmek ve bu sezonda çok başarılı olmak.
Şenol Hoca geldikten sonra Gedson'un performansında değişim var. Az önce bahsetmiştik. Hoca zaman zaman onu iki sekiz numaradan biri gibi oynatıyor. Maç içerisinde taktik değişerek bazen sol tarafta oynatıyor. Bu taktiksel e, çeşitliliğe ne yorum yapmak istersin?
Não, Não digo que, que as minhas estatísticas tenham melhorado ou tenham piorado.
Benim performansımın yükselmesi ya da daha kötüye gitmesinden ziyade, ki yükseldi performansım ama takımın daha iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Um, digo que a equipa começou a jogar muito melhor, então um, os jogadores começaram-se a sobressair mais.
Yani Şenol Hoca geldikten sonra on bir oyuncu sahada daha uyumlu oynamaya başladık.
Um,
Ve her durumda işler kötü giderken de iyi giderken de nasıl cevap verebileceğimizi e, kolektif olarak, takım olarak daha iyi becermeye başladık.
não digo que seja estratégico ou não, mas a equipa treina e trabalha para, para certas ocasiões, para certos momentos, quando as coisas correm melhor, quando as coisas estão a correr menos bem durante o jogo.
Aslında e, bu anlamda da tüm takım performansı yükseldi aslında.
Então digo que seja mais uh, acerca do, do trabalho tático do que trabalho individual ou olhando para as estatísticas.
Taktik olarak da aslında bazı konularda daha iyi oynamaya başladık.
Gedson kendini bir on numara olarak mı adlandırır? E, ofansif oyuncu olarak mı adlandırır yoksa defansif oyuncu mu? Çünkü bu özelliklerin hepsinden Gedson'da var. Sprint atar, top çalar, hücuma çıkar, savunmada yardımcı olur. Komple bir oyuncu ama kendisini nasıl anlatır? Nasıl bir futbolcu olduğunu nasıl anlatır?
Tudo tem a ver com, com o trabalho durante a semana.
Ya idmanlarla alakalı bu.
Nós temos uh, uma boa preparação para os jogos, uma boa preparação durante a semana de treinos.
Yani fiziksel olarak çok iyi olunca, çok iyi oynamaya başlayınca fiziksel olarak idmanlarda her şeyi yapınca bunun doğal bir sonucu olarak sahada da her şeyi yapıyorsunuz.
Então torna-se um bocado mais fácil quando a gente está fisicamente preparado e quando assim acontece, hum, as coisas acontecem com uma naturalidade.
Yani bu tanımlamadan ziyade ben şunu söylüyorum. Ben çok çalışıyorum. Çok çalıştığım zaman da bu dedikleriniz hepsini başarabiliyorum aslında.
Então fica um bocado mais fácil hum, poder ajudar a equipa.
Türkiye Ligi'nde en beğendiği futbolcu kim?
É muito complicado.
Yani bu soruya cevap vermek imkansız.
Não, não consigo dizer um jogador porque são muitos jogadores.
Çünkü çok kaliteli oyuncular var Süper Lig'de.
Hum, felizmente a Liga Turca tem vários jogadores com muita qualidade, então é difícil dizer um em específico.
Neyse ki yani bu anlamda da mutluyum ben. Ligin kalitesi yüksek bu anlamda. O yüzden asla bir isim söyleyemem.
Karşılıklı oynarken en zorlandığı futbolcu. Antrenmanda da olur, maçta da olabilir bu.
Beşiktaş no treino, no ano passado, posso dizer que era o Atiba.
Bu anlamda geçen sene tabii bizimleydi Atiba. Onunla orta sahada mücadele etmek karşı karşıya olduğunda zordu.
Atiba no ano passado, Moleca que é complicado tirar a bola.
Bir de Muleka'dan topu almak çok zor. Nathan aynı şekilde geçen sene idmanlarda çok zor bir oyuncu.
Nathan também, o Nathan no ano passado também era muito complicado, então, como eu digo, é complicado, fica um bocado complicado de escolher apenas um jogador no meio de tanta qualidade.
Tabii bunlar aklıma gelenler, çok daha fazla oyuncu var da cevap vermek çok zor buna. Çok iyi oyuncular var.
Gedson şanslı bir futbolcu çünkü çok önemli teknik direktörlerle çalıştı. Az önce saydık Jose Mourinho, Fatih Hoca, şimdi Şenol Hoca. Bu üç teknik direktörün hangi özellikleri aklında kaldı? Birer özelliğini söyleyebilir mi? Mourinho'nun şu özelliği, Fatih Hoca'nın şu özelliği, Şenol Hoca'nın şu özelliği.
É ser um bocado complicado, mas posso dizer que
Tabii ki cevap vermenin zor olduğu <laughs> sorulardan biri ama Jose Mourinho için bir winner, kazanan diyebilirim.
uh, Mourinho, uh, mentalidade vencedora. Şenol, uh, família.
Şenol Güneş ve Fatih Terim için düşündüğüm zaman aklıma gelen şeyler aile.
Fatih Terim, também posso dizer família.
Arda Güler çok yeni bir şekilde Fenerbahçe'den Real Madrid'e gitti. Karşılıklı oynama fırsatı da buldu. Ciddi bir yatırım yaptı Real Madrid. Arda Güler'in bu transferiyle ilgili ne söyler? Çünkü çok deneyimli de bir futbolcu kendisi.
Não, não, não tive a oportunidade de o conhecer fora do futebol, não, não tive, não tive ainda a oportunidade de o conhecer fora do futebol, mas de, do que eu conheço e do que eu tenho visto dele, um, tem um, um, um jogador com muita qualidade.
Tabii ki saha dışında tanımıyorum. Öyle bir fırsatım olmadı ama saha içinde gördüğüm kadarıyla hem oyun anlayışı hem karakter anlamında gerçekten müthiş, kaliteli bir oyuncu. Zaten hepsini gösterdi geçen sezon özellikle.
Um, eu acho que, que ele tem tudo para, para ser um dos melhores.
Ve e, hak ettiği bir yere gitti bence. E, kalitesini net bir şekilde e, hak ettiği bir yerde şu an.
Uh, já demonstrou aquilo que, que a qualidade dele, já demonstrou aqui Dele. Então acho que, que ele com, com o seguimento correto na carreira, um, tem tudo para se sagrar, porque pelo que eu vi e pelo que eu...
Doğru adımlar atarsa e, benim düşündüğüm, gördüğüm kadarıyla Arda Güler dünya futbolunda e, bence çok tepe noktasındaki e, benzersiz yeteneğiyle bence e, oyunculardan biri olabilecek.
Yavaş yavaş röportajın sonuna doğru geliyoruz. Tek kelimelik cevaplar istiyorum. Bir quiz tadında olsun. Takım içerisinde şu an en çok konuşan futbolcu.
Sali. Sali, Sali fala sobre tudo e mais alguma coisa.
Yani her zaman her şey hakkında konuşur.
E não só no campo, fora do campo também, está sempre a falar.
<laughs> Saha içinde, saha dışında her yerde konuşuyor Salih.
En yetenekli futbolcu.
Hum. Rashid.
En cimri.
Poupar dinliyorum. <laughs>
Röportajdan sonra yemek ısmarlatacaktık kendisine. İptal oldu herhalde.
Pensávamos tu yaşa comprar.
En komik futbolcu. En sinirli futbolcu.
Abu. Ele tem sempre a razão.
Sürekli bir şey oluyor. Bir sebebi var sürekli.
Ele tem sempre a razão. Então, já quando é assim, quando alguma coisa se passa, a gente tem que fazer reunião, tem que chamar o Arthur e o Rosier, que é para saber quem é que tem razão ou não tem.
Sürekli de biz e, Arthur, Rozier ve ben toplanıyoruz, konuşuyoruz böyle. Ama hep bir şeylere geçerli sebeplerle sinirlenebiliyor.
Rozier için de komik ve fazla konuşuyor, yorumu yapanlar vardı. Rozier'le çünkü Rozier de çok enerjik bir oyuncu olduğu için Rozier'le ilgili bir anısı varsa dinlemek isterim çünkü komiktir eminim.
É muito chato. É muito chato. Não.
Yani bazen çok e, sinir bozucu olabiliyor.
Aquilo que eu tenho para dizer é muito chato. Essa, essa, sempre, está sempre na brincadeira, sempre arranjar qualquer coisa para brincar e para falar.
İyi anlamda ama. Ya çok fazla şaka yapıyor. Sürekli söyleyecek bir şey var. Sürekli belirli konularda dalga geçebiliyor.
Então, definição perfeita é chato.
Onu seviyorum ama sinir bozucu.
En iyi giyinen futbolcu.
Ok, Rosie. Eu não, eu não vou meter, eu não, não vou, não vou meter na lista. Rosie, Roman, Arthur, posso meter Abu, Cenk, mas depois o estilo vai, vai variar de, da forma que a gente vê, porque uns são mais clássicos e outros são menos clássicos, por isso vou deixar mais ou menos isso na lista.
Ya tabii giyim tarzı kişiye göre değişebiliyor tabii. Kimisi klasik e, giyim tarzını seviyor. Kimisi daha e, modern. O yüzden hani çok fazla belirleyici olmayabilir ama
Son soru ve belki de Beşiktaşların artık bu sezon konsantre olacağı soru bu.
ultima.
Bir hasret var, iki yıllık bir süreç. Artık Beşiktaş şampiyon olmak istiyor. Bu yıl şampiyon olmaktan başka bir çaresi yok. Bunu da gerçekleştirecek futbolculardan biri Gedson. Beşiktaş bu yıl şampiyon olabilecek mi?
Sendo o mais sincero e mais realista possível, eu não gosto de fazer, ter expectativas, ter muitas expectativas daquilo que vai acontecer uh, no final, porque ainda falta muito e o futebol tem muitas coisas.
Tabii ki sezon çok uzun. Daha başlamadık bile ve şimdiden net bir şeyler söylemek bence doğru olmaz. Ama şunun sözünü hem kendi adıma hem takım adına, kulüp adına verebilirim. Taraftarlarımız gerçekten bu sene şampiyonluk için, başarı için savaşan oyuncular görecek sahada.
Um, aquilo que a gente pode dizer aos adeptos é que a gente vai dar o nosso melhor e que a gente vai lutar to- todos os dias, seja nos treinos, seja nos jogos, para, para conseguir o objetivo, que é, claro, o campeonato, porque acima de tudo é aquilo que a gente quer, é para isso é que a gente treina e trabalha todos os dias.
Çünkü başladı daha bir hafta oldu ve gerçekten çok iyi çalışıyoruz hocamız, hoca ekibimizle beraber, hocamızla beraber. Ve bunun meyvelerini de göreceğimizi biliyorum. Yani şundan şüpheleri olmasın. Sahada vazgeçmeyen bir takım olacak.
Então não, não quero chegar aqui e dizer que sim, a gente vai ser campeões, como sabendo que é uma coisa incerta.
Vazgeçmeyeceğiz. Ee, şampiyon olmayı tabii ki istiyoruz ve umuyoruz. Olacağımıza inanıyoruz. Ama tabii ki şimdiden büyük beylik laflar etmek doğru olmaz.
Então aquilo, a única coisa, a melhor coisa que eu posso dizer é que a gente vai, vai lutar e vai trabalhar diariamente, que é para conseguir o nosso Objetivo, que sim, que o nosso objetivo é ser campeão.
Ama her şeyi, şampiyon olmak için her şeyi sonuna kadar yapacağız.
Beşiktaşların izlerken röportajı çok keyif alacağı bir röportaj oldu eminim. Çok teşekkür ederim kendisine. Aslında Gedson'u tanıyoruz. Stadyumlarda konuşmaya çalışıyoruz veya kampta, antrenmanda sessizdi. Ama ben bugün sorduğum sorular istediğim cevapları aldım. O yüzden ona ayrıca teşekkür ediyorum.
Obrigado eu. Uh, ah, existem momentos que, que eu devo falar e momentos que eu não devo falar, então eu prefiro continuar uh, um bocado mais reservado, uh, que acho que é melhor para mim.
E, tabii ki bazen insanlar çok konuşmak istiyor, bazen konuşmak istemiyor. Her an aynı olmuyor. Ama ben dediğiniz gibi fazla e, basına çok konuşan bir oyuncu değilim ama taraftarlarımız için bu şekilde röportajlar e, iyi oluyor, onun da farkındayım.
Uh, mas é claro que há momentos em que, que a gente tem que falar um bocado, uh, socializar um bocado, especialmente para os nossos adeptos.
E, biraz daha konuşmaya gayret ettim ve yine de ileride de daha çok röportaj yapabiliriz.
Então, hoje foi o dia.
Sports Digitale'de konuğumuz Gedson Fernandes'di. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.